Şimdi geçiyoruz festivale. Son günlerde hep Ankara Festivali, Ankara Festivali diyoruz ama festivalin bir başka boyutuna biz sizi götürmek istiyoruz. Bu festivalde K9 köpeklerinin öyküsüne götüreceğiz sizi. Asayiş köpekleri suçlularla nasıl mücadele ediyorlar? Nasıl eğitiliyorlar? Peki o eğitimi aldıktan sonra bu eğitimin sürmesi için neler yapılıyor? Bakalım.
Önce asayiş köpekleri, ardından hassas burunlu dedektör köpekler. Özel eğitimli köpeklerin suçlularla mücadelesi ilgiyle izlendi. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ANFA Güvenlik Hizmetleri'nin K9 köpekleri Büyük Ankara Festivali'nde gösteri yaptı. Köpekler yapılan canlandırmalarda olası tehditlerle nasıl mücadele ettiklerini gösterdi. Peki K9 güvenlik köpeği eğitim süreci nasıl işliyor?
K9 eğitimlerinde en çok Alman çoban köpekleri tercih ediliyor. 6 aylıkken başlayan eğitimler 16 hafta sürüyor. Bu eğitimde başarılı olanlar güvenlik köpekleri olarak hizmet vermeye başlıyor.
Köpeklerimizin ve idarecilerinin birlikte yaklaşık 2 yıldır çalışmışlıkları var. Aldıkları eğitim ve geçtikleri sınav sonrasında bu bilgilerini görev hayvanlarının taze tutmak gerekiyor. Bunun için de sürekli uygulama yapıyoruz.